ABD'de faiz gündeminin yanı sıra seçim gündemi de ön plana çıkmaya başladı. Perşembe günü Biden ve Trump'ın karşılıklı olarak konuşmaları bekleniyor. İngiltere'de de benzer bir oluşum YouTube üzerinden gerçekleşecek. Diğer taraftan Fransa'da da parlamento seçimleri sonrasında Macron'un ilan ettiği erken seçimlerin tarihi de yaklaşıyor. Dolayısıyla hem Avrupa'da hem ABD tarafında seçim gündemi ön planda, ancak AB tarafında özellikle Fransa'nın sağcı kesimin galip gelmesi halinde Avrupa Birliği'nden çıkma ihtimali tartışılıyor. FED tarafına geçtiğimizde ise bu hafta Cuma günü PCE enflasyonu verisi yakından takip ediliyor olacak ve PCE enflasyonunun beklentilerine baktığımızda oldukça ılımlı bir tablo karşımıza çıkıyor. Aylık bazda manşet veride değişim beklenmezken çekirdek PCE verisinin aylık bazda 0.1'lik bir yükseliş gerçekleştirmesi bekleniyor. Bu beklenti karşılandığı takdirde yeni yıl boyunca gördüğümüz en düşük ve en ılımlı hız olacak. Yıllık bazdaki rakamlarda ise hem manşet hem çekirdek PCE'nin 2.6 düzeyine yavaşlaması bekleniyor. Beklentiyi karşılayabilecek sonuçlar Fed'in Eylül ayındaki faiz indirim ihtimalini canlı tutabilir. Ancak bu konuda yine de temkinli kalmaya devam etmekte fayda olacak. ABD'de bunun yanı sıra birinci çeyreğe ilişkin nihai büyüme rakamı açıklanacak. Son olarak ikinci tahminde 1.3'lük bir büyüme verisi görmüştük. Bunun bir miktar yukarı yönlü revize edip edilmeyeceğini takip ediyor olacağız. Bu veriler dışında Conference Board'un açıklayacağı tüketici güven endeksi, dayanıklı mal siparişi, her hafta olduğu gibi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verileri takip ediliyor olacak. Yurt içinde ise gündem faiz beyanatında olacak. Foreks anketine göre %50 olan politika faiz oranında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Finansal piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın GCM Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.